Dün gece senin evleneceğin kadınla yattığımı sana nasıl anlatabilirim? Nasıl, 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 nasıl? Hmm.
Pardon. Sen olsun değil mi şu şarkıdaki adam?
Bence bu çok iyi bir fırsat. Kaçırma.
Anlat bakalım şu şarkının hikayesini.
Okumak isteyen genç bir şairdim. Şiir böyle bir muska gibi kalbime iğneliydi. O tabii çoktan Kadıköy edebiyat aleminin genç yeteneği olmuştu.
Ee dostun nerelerde şimdi?
Bu oyun üçlü oynanmaz. Hayatta tesadüf diye bir şey yok. Hepimiz sadece birer vesileyiz. Gong inletti fuayenin sütunlarını. Özür dilerim, benim tuvalete gitmem gerek. İşte böyle. <laughs> Eğer yanlış yapacaksan suçun yok. Yanlış var. Doğru yap. Doğru yap. Kimim ben? Ha? <laughs> İşte böyle.
Gleich sein. Stoppen oder starten, zurück oder vor, nichts wird gleich sein.
Eğer yanlış yapacaksan bari onu doğru yap.
Wieder.
Doğru yap.
Riesenrad.
Ich bin Logan, ich bin Uwe, ich bin Logan, ich bin Uwe, ich bin Logan, ich bin Logan.
Riesenrad. Ich bin ein bisschen zu früh, ein bisschen.